Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun ve videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi o zaman arkadaşlar, şimdi bugün ne yapacağımızı size anlatayım arkadaşlar. Bugün Tombiş ve Gürol'a çok güzel hediye hazırlayacağız arkadaşlar. Tombiş ve Gürol şimdi hep beraber bayram yerine gittiler, tatiline gittiler ve ben onlara gelmeyeceğimi söyledim. Ve onlar yokken evde evi yeniledim arkadaşlar. Bakın şimdi evi birlikte gösterelim. Şimdi arkadaşlar ama sizden de yardım isteyeceğim. Çünkü hala birkaç eksik var. Yorumlarla birlikte bana yardım ederseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi size evi göstereyim. Şimdi burası görmüş olduğunuz gibi oturma odası. Evimizi artık beyaza boyattım. Ve görmüş olduğunuz gibi üstteki tahtaların da renklerini değiştirdim. Burası bizim kitap okuma köşemiz ve burası da mutfağımız. Ben mutfağa bayıldım. Bahçemi de göstereyim size. Evet arkadaşlar, artık burası bizim bahçemiz ve ben burada oturup kahve içerken çok mutlu olacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ama hala görmüş olduğunuz gibi tabii ki birkaç eksiklerimiz var ve onları da tamamlayacağız Gürollar gelmeden. Ama görmüş olduğunuz gibi Tombiş'in odası bomboş. Hala onu yapamadım. O yüzden sizin fikrinize ihtiyacım var. Ve tabii ki Gürol'la benim odam da bomboş arkadaşlar. Ama onun dışında banyo da hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Her şey tam istediğim gibi oldu. Öyle değil mi? Bakın siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Ya da beğenmediğiniz yerleri söyleyin. Gürollar gelmeden değiştirelim arkadaşlar. O zaman hep beraber şimdi önce bizim odamızı dizelim. Hadi o zaman arkadaşlar başlayalım. Ama mutlaka yorumlarda bana destek olun, olur mu? Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben hazırım. O zaman hadi bakalım bizim odamızı şimdiden dizmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya ben yatak koydum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şimdi şuraya gardırobumu koyayım diyorum. Sizce nasıl oldu? Yorumlara sakın yazmayı unutmayın. Lütfen bana fikir verin ve yardımcı olun. Şimdi buraya bir tane ben komodinimi koyacağım. Sonra buraya da bir tane koyayım diyorum. Ama önce şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya diyorum ki ben acaba buraya mı koysam ya da. Aynen, burası çok güzel oldu. Bence buraya da gardırobumu koydum. Bunlar benim kıyafetlerim. Ben kıyafetlerimi çok severim. Bir tane de şimdi bundan koyacağım ama tamamdır. Buraya da Gürol'un kıyafetlerini koyduk. Bence çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Şuraya da diyorum ki şöyle makyaj aynamı koyayım. Evet, bence çok güzel olmaya başladı bile. Şimdi de bilgisayar masasını dizeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi buraya da bilgisayar masalarımızı koymayı düşünüyorum ben şöyle. Şimdi de şuraya koyalım. Evet, bence çok güzel oldu. Şimdi de bilgisayarımızı koyalım diyorum ben şöyle. Şöyle şuraya bilgisayarı koyalım. Ondan sonra bir de şuraya da Gürol'un bilgisayarını koyalım. Ay, yanlışlıkla yere düştü. İnşallah kırılmamıştır. Şöyle bakalım, alalım bakalım şunu. Evet, şimdi şuraya koyacağım arkadaşlar şunu da. Evet bakalım şöyle.
Koydum. Bence şimdiden çok güzel oldu. Çok güzel olmaya başladı bence odamız. Şöyle şuraya da ben sandalyemi koyacağım şu şekilde. Ay şöyle. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi de halı koyacağım şu şekilde. Bence halımız da çok güzel. Ben çok beğendim. Şu şekilde arkadaşlar dizelim bakalım. Şöyle dizdik dizdik şöyle. Şuraya da şuraya da koydum şöyle. Ay koyamadım şöyle. Evet bakalım çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Şimdi bir de şuraya şu şekilde koyalım. Ya çok güzel oldu. Bence odamız bitmiştir. Gürol'u da tekrar sandalye alacağım. Hala birkaç eksik var. Ama şimdiden çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Hadi o zaman arkadaşlar, siz beğenmediğiniz yer olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? Yorumlara bol bol yazın ne yapmam gerektiğini. Bana lütfen yardımcı olun. Hadi o zaman şimdi gidip Tombiş'in odasını yapalım. Evet bakalım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Tombiş'in odasına geldik ve Tombiş'in odasını dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben şimdi şuraya şöyle tam ortaya yatak düşündüm arkadaşlar. Tombiş'in yatağını bunu seçtim arkadaşlar. Bence çok güzel. Şimdi o zaman şuraya bir tane komodinini koyalım. Bir de şuraya koyalım. Tamamdır bakalım. Şimdi halısını koyacağım arkadaşlar şu şekilde. Halısı da çok güzel oldu bence. Çok güzel olacak şöyle. Şuralara da dizdim. Evet bakalım. Şöyle bir de şuraya koyayım. Tamamdır. Bence bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tabii ki her zamanki gibi Tombiş oyuncaklarını çok dağıttığı için Tombiş'in oyuncak odası olması için şöyle şuraya bir tane oyuncak kutusunu bırakacağım. Bir de şöyle diğer oyuncak kutusunu bırakacağım. Tamamdır bakalım. Ve Tombiş basketbol oynamayı çok sevdiği için şöyle şuraya basket topunu koyalım bakalım. Şöyle şu şekilde şuraya. Evet bakalım. Onun dışında bir de tabii ki Tombiş'in gardırobu olmak zorunda. Şöyle gardırobunu da koyduk. Bence Tombiş'in odası da çok güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki bilgisayarını vesairesini her şeyini koyacağım arkadaşlar. Ama onlar için dediğim gibi birkaç eksik var. Sizin de fikrinizi alacağım. Sizce ne koymalıyım daha? Bana muhakkak söyleyin arkadaşlar. Ama ne yazık ki Gürollar hemen gelmek üzere. Gelmelerine bir saat kaldı. Ve ben de onlara bayram sofrası hazırlayacağım arkadaşlar. Onlar gelene kadar her şeyi bitirmem lazım. Onlar bu sürprizimi çok beğenecekler. Hadi o zaman şimdi gidelim ve sofrayı hazırlayalım arkadaşlar. Evet bakalım arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Buraya bahçeye çok güzel bir masa kuracağım. Çünkü bugün bayram olduğu için herkes bize gelecek. Ve onun için çok güzel masa hazırlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi o zaman şu şekilde hazırlayalım. Masamız kocaman olmak zorunda. Çünkü o kadar çok misafirimiz var ki. Gürolların ailesi, benim ailem, herkes bize gelecek arkadaşlar. Ve ben bayramları çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Herkes bir araya geliyor ve çok güzel oluyor bence. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şuraya koydum. Evet şuraya koydum.
Şuraya koydum arkadaşlar şöyle. Ay şöyle düzgünce koymam lazım ya. Çok özeneceğim. Şöyle şuraya da koydum bakalım. Evet bakalım. Bence kocaman masamız hazır oldu bile. Şöyle bence çok güzel oldu. Şöyle bir iki tane daha koyayım. Bence bu kadar yetmez. Çünkü o kadar kalabalık olacağız ki bize herkes gelecek. Bayramda herkesin evleri çok kalabalık olur. Ya birileri gelir ya da biz bir yerlere gideriz. Şimdi masayı kurma zamanı arkadaşlar. Şimdi gidelim de şöyle dolaptan malzemelerimizi alalım bakalım. Ben çok güzel yemekler zaten hazırlamıştım. Bir sürü kurabiye yaptım. Çörek yaptım arkadaşlar. Turtalar yaptım şöyle. Alalım bakalım şunu şöyle şu şekilde. Ondan sonra şunu koyalım. Ondan sonra şunu koyalım. Meyve almıştım bir sürü. Ondan sonra şunları da şu şekilde koyalım arkadaşlar. Şunları da şöyle koyalım. Almadığım ne varsa koymam lazım. Ay yetişemeyeceğim galiba. Valla elim ayağım birbirine dolandı. Çok güzel hazırlamak istiyorum her şeyi. Şöyle şuraya meyvemizi koyalım arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki biliyorsunuz ki Tombiş pizzalara bayılır. Nerede zararlı şey var sever yani. Neyse bugün bayram olduğu için ona da karışmayacağım. Şöyle arkadaşlar ondan sonra turtamızı koyalım. Şöyle şu şekilde. Şuraya da koyalım. Pastamızı da koyalım tabii ki şöyle. Şuraya da pastamızı koyalım. Evet şimdiden çok güzel olmaya başladı bile. Şöyle ondan sonra başka ne eksiğimiz var? Şöyle her şeyi koyduk mu acaba? İçecekleri tabii ki koymadım. Şu şekilde içecekleri koyalım şöyle şuralara. Evet bakalım. Şimdi o zaman ne koyacağım? Şunu koymayı unutmuşum. Evet bakalım. Şöyle şuraya da sandviçleri koyayım arkadaşlar. Şöyle. Evet ya çok güzel oluyor. Şimdiden var ya ben bayıldım valla. Siz de sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın lütfen. Ondan sonra başka ne koymadım? Tabii ki kurabiyeyi koymadım. Kurabiyeyi koymayı unuttum şöyle. Tamam bakalım. Gidelim şimdi diğer kurabiye. Evet bakalım geldim, alalım şöyle. Şimdi bir tane daha kurabiye yapmıştım şöyle. Ondan sonra şu vardı. Şunu da koyayım şöyle. Şunu da koyayım. Evet şunu da koydum. Tamamdır bakalım, gidelim hazırlayalım arkadaşlar şu şekilde. Ama yeterince yerim kalmamış zaten. Şunları şöyle koyalım. Evet şunun bir tanesini kırayım. Ay yanlışlıkla masayı da kırdım. Şöyle alalım bakalım. Şöyle şuraya koyalım. Evet tabii ki Tombiş hamburgeri de çok seviyor. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Sofram hazır oldu arkadaşlar. Sizce güzel oldu mu? Lütfen yorumlara yazın. Eksik bir şey varsa lütfen söyleyin arkadaşlar. Ben göremiyorum ama bence çok güzel oldu. Şimdi geldi süslemeye. Şimdi buraları çok güzel süsleyeceğim arkadaşlar. Gelenler çok sevinsin. Hadi bakalım o zaman süslemeye geçelim. Evet bakalım arkadaşlar, artık süslemeye geçebiliriz. Hadi o zaman gidelim de başlayalım şöyle. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi buraları çok güzel süslemek istiyorum. Çok Güzel olsun istiyorum arkadaşlar ya. Şöyle ondan sonra şuralara da koyalım. Ondan sonra şuradan şöyle şuraya koyalım. Evet, çok güzel oluyor. Ve tabii ki çiçek koyacağım arkadaşlar. Çünkü ben çiçeklere bayılırım. Sizin en sevdiğiniz çiçek neyse yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Şöyle şuralara koyalım bakalım. Ben mavi şu çiçeği çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi gideceğim ve şuraları da şöyle şu şekilde balonlar koyacağım şöyle. Evet bakalım, bir yere koydum şöyle. Tamamdır bakalım, buraya da koydum. Ondan sonra buraya da koydum. Ve şimdi buraya da koydum. Ya çok güzel oldu. Ama hala çiçeklerimi biraz daha koyacağım şöyle. Şuralara koyayım. Ben papatyaya bayılırım. O yüzden biraz da papatya koyacağım. Siz papatya sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Evet bakalım. Tamamdır. Bence bahçemiz çok güzel oldu. Ve görmüş olduğunuz gibi evimiz de çok güzel oldu arkadaşlar. Bence Gürollar çok mutlu olacak. Ha, kapı çalıyor. Gürollar geldi sanırım arkadaşlar. Yaşasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizin bayramı şimdiden kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.